ABC üçgeninde AB, BD ve DC uzunlukları birbirine eşit. Bir de dikliğimiz var ED. Bizden tanjant x çarpı kotanjant y isteniyor. Burada AB eşittir BD ikizkenarlığını şöyle kullanalım. Burada amaç x ile y arasında ilişki yakalamak. O halde şuradan bir dik indik. Dik inince ikizkenar üçgen olduğu için iki eşit parçaya böldüm. Şurada bir kelebek oluştu. Şunlar birbirine eşit. O zaman burası A ve EC uzunluğu da kime eşittir? BD uzunluğuna eşittir. Şimdi şuraya da B diyelim. Tanjant x. Tanjant x karşı bölü komşu. Yani B bölü A. Kotanjant x. Kotanjant y. Onda da AEC üçgenine bakıyoruz. Komşu ne oldu? 3A mı oldu?
Evet.
Karşıda B.
B.
Bunlar nedir? Birbirini götürecek. Cevap 3'tür. Bizden AD bölü AC oranını istiyor. Evet. Şimdi burada ikizkenarlıklar var. Bunları takip edelim. Burası x olur. Dış açı olduğu için 2x olur. Şunların eşit olduğunu verdiği için 2x olur. Yine şurası dış açıdır. Ama kimin dış açısıdır? D, C, E'nin dış açısı. O yüzden burası 3x'tir. Burası da ne olacak? 3x olacak. Aynı şekilde şuradaki açıda ADC. ADC üçgen için dış açı. Yani 3x ile x'in toplamı nedir? 4x'tir. Bizden AD bölü AC oranını istiyor. Şimdi şuna A desek, şurasına B desek, o zaman şuraya da C desek. Evet, burada AD uzunluğunu C'ye bağlı olarak nasıl yazarım? Yani şuradaki dik üçgende. Nedir? Karşı bölü hipotenüs. Yani sinüs 4x, sinüs 4x kime eşittir? C bölü A'ya eşittir. Benzer biçimde sinüs x o da C bölü B'dir.
Biz AD, yani AD'ye ne dedim? A dedim.
A, evet.
AC'ye de B dedim. Biz A bölü B'yi arıyoruz. O zaman A bölü B'yi arıyorsak buradan ne yapacağız? Oran yapacağız.
A'yı çekeceğiz.
Evet. İşte A
C bölü sin 4.
C bölü sin 4x. Diğeri neydi? B. B de C bölü sin x.
C bölü
Bunları birbirine oranladığımızda C'ler gidecek. Sin x yukarıya gelecek. Verilen şekil bir birim çember. Burada birim çemberin kenarları 1 1'dir. Şu uzunluğu bize vermiş. Burada kosinüs teoremi uygulayacağım ya da Pisagor yapacağım. Ben kosinüs teoremi tercih ediyorum. Kosinüs teoremi neydi? Bunun karesi. Yani kök içinde 1 artı kos alfanın karesi 1'in karesi 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 çarpı 1 çarpı kosinüs alfa. Evet, ne yaptı? Burası 1 artı kos alfa eşittir 2 eksi 2 kos alfa. Görüldüğü gibi sol atarsak ne olacak? 3 tane kos alfa eşittir 1. O zaman kosinüs alfa eşittir 1 bölü 3. Evet, kosinüs alfanın ne olduğunu bulduk. 1 bölü 3 olduğunu bulduk. Bizden ne istiyor? Alan. Sinüslü alan formülümüz vardı. Neydi? 1 bölü 2 kollar çarpı aradaki açının sinüsüydü. Şimdi kosinüsü biliyorum. Bunu bir dik üçgenden elde edebilirim. Yani şurası alfa ise komşu 1 olacak. Burası 3 olunca buraya ne kalır? Evet, komşumuz 1, hipotenüs 3. Buraya da 2 kök 2 kaldı. O zaman 1 bölü 2 çarpı sinüs alfa. Sinüs karşı bölü hipotenüstür. 2 kök 2 bölü 3. Yani kök 2 bölü 3 birim karedir. Verilen açının tanjantını istiyor. Burada E ile B üssü noktasını birleştirdiğim zaman şurada bir dikliğimiz var. Bu uzunluğa 1 dersek burası da 1 olur. Bu da ne olur? Evet, o zaman burası da ne olacak? 2 olacak. Burada 2 olacak.
A üssü B 2 olur. Pisagor'dan EB üssü de kök 5 olur. Burası zaten ne? 2 birim. Şimdi tavan kenarlara dik olacağı için şuradaki açı 90 derecedir. O halde tanjant alfa karşı kök 5 bölü 2. Evet, verilen şuradaki ifadede EC AE'nin 3 katı diyor. O zaman kenarlara değer vereceğim. Kosinüs sorduğu için değerin bir önemi yok. 3, 1, 4 yaptığı için şuraya 4, şuraya 4 dersek o zaman şu köşegendir. 4, 4, 4 kök 2 yapar. Yani AC uzunluğu 4 kök 2 yapar. Şuradaki oranlamaya göre burası ne olur? Evet, AC 4 kök 2'ydi. Bunu paylaştırdığımızda kök 2 ve 3 kök 2 elde ettik. Buradan AG'yi biliyor muyuz? AG'yi biliyoruz. Nedir AG? 4 bu küp olduğuna göre. O zaman şuradaki açı 90 derece.
Hı hı.
Bu 4, bu kök 2 ise o zaman 16, 2 daha 18 ne yapacak? Kök 18. Kosinüs teoremi uygulayacağım için öyle kalsın daha iyi. Şurası 90. Bu da kaçtır? 4'tür. 16 3 kök 2'den gelen nedir? 18. 16 18 daha.
34.
O zaman bu uzunlukta nedir? Kök 34'tür. Sonuç olarak şurada zaten şu tabanda bulmuştuk. Nedir? 4 kök 4 kök 2'dir. Şimdi artık kosinüs teoremi yazıyorum. Kime göre? X açısına göre.
Hı. 4.
Yani 4 kök 2'nin karesi. 4 kök 2'nin karesi 16, 32 yapıyor. Kök 18'in karesi 18
18 artı 34 eksi 2 çarpı 18.
eksi kök 18. Artık şey yapalım.
3 kök 2.
3 kök 2. Kök 34 için yapacak bir şeyimiz yok.
Kök 34 çarpı cos x. Kök 34. Evet, şurada şu kısmı eşitliğin sol tarafına atacağım. Orada yalnız kök 2, bu da kök 34 kök 17 çarpı kök 2 olduğu için oradan da bir 2 gelir. 2 ile çarpınca 4, 3 ile çarpınca 12.
12.
Yani 12 kök 17 cos x eşittir 18 34. Hatta şunu yapabiliriz.
52.
Direkt 20'dir.
Aynen.
Şurası 20'dir. Buradan da kosinüs. Evet, masanın ayakları yükseklik 65, aralısı 80. Kenarlar bastırıldığı zaman bir yamuk oluşacak şekilde açılmış. Yani şurası 65. Bu da kaç? 65. Bize neyi vermiş? Buradaki açının nesini vermiş? Kosinüsünü vermiş. Şimdi buradaki açının kosinüsü ikizkenar yamukta dikilmeyi tercih ediyoruz. <clears throat> O zaman şurası alfa, şu da 90 derece olduğuna göre burası 90 derece. Teta 90 artı alfa eşit. O zaman kosinüs teta kime eşittir? Eksi sinüs alfa eşittir. Evet, o zaman buradaki eksi işte şuradaki eksiyi kastediyor. 5 bölü 13. Kim 5 bölü 13?
Sinüs.
O zaman sinüs alfa bu eksi 5 bölü 13 olduğu için sinüs alfa da nedir? 5 bölü 13'tür. O halde burası 65. Sinüs hipotenüs 13'ün katı. Kaç katı? 5 katı. O zaman 5'in de 5 katı ne yapacak? Buraya ne kaldı? 25 kaldı. Şuradan indiğimizde burası ne kadarmış? 80. Burası da nedir? 25. Bu da kaç yapacak? 130 yapacak. Yukarıda trigonometrik fonksiyonlar 1'den 6'ya kadar sıralanmış. 1, 2 ve 3 numaralı kutudaki fonksiyonlar ayrı ayrı kareleri alınıp ayrı toplanıyor ve sonuç A bulunuyor. Neyi? 1, 2, 3'ü. Kimler var orada? Sin kare x var.
Sinüs.
Cos kare x var. Artı tan kare x var. İşte bunun sonucuna ne diyor?
A diyor. Neyi biliyorum?
1.
Bunun 1 olduğunu biliyorum. Tanjant yerine de sin kare x bölü cos kare x yazabilirim. Burada payda eşitlediğimizde başka ne diyor? 1, 2 ve 4 numaralı kutulardaki fonksiyonlar ayrı ayrı karelere alınıp toplanıyor. 1, 2 ve 4. Evet, 1, 2 ve 4 bu sefer ne olacak? Sin kare x artı cos kare x artı tanjant değil de ne olacak?
Kos kare x. Kotanjant.
Artı ne olacak? Kot kare x. Bu kime eşit? B'ye eşit. Evet. Yine şurası 1 yapıyor. Diğerinden farklı olarak ne gelecek? Kot gelecek. Kot gelince de 1 bölü sin kare gelecek. Yani B nedir? 1 bölü sin kare x'tir. Ne diyor şimdi bize?
Kök içinde A bölü B.
Evet. Bunları birbirine böldüğümde sin kare üste gelir. Kos kare ne yapar? Alta gelir.
Tan kare x.
Evet. Bildiğin tan kare.
Kök içinde A.
O da dışarıya ne diye çıkacak?
Tan
Tan x diye çıkacak. Evet. Şurası kaç olacak? 16. 16, 20 ne üçgeni burası? O zaman şurası 12. Evet. Bizden istediği şey şu. B ile B üssünü bir birleştirmemiz gerekiyor. Evet, istediği şey şuradaki oluşan açının tanjantını istiyor. Bu evet 2 alfa, başka alfanın falan verdiği bir yer var mı? Şu an gözüken yok. Zemin evet eşit oluyor. Evet, nedir? A noktası destek noktamız. B noktasından bu tarafa doğru itince aşağıya düşüyormuş. Burası 20. O zaman nedir? Bu da 20'dir. Ve burada bize şu ortaya çıkıyor. Bu 2 alfa ise bunlar ne olmak zorunda? Alfa alfa olmak zorunda. Evet. Burada 18,
16 değil mi?
16 mıydı orası? Hallederiz. Burası kaçmış? 16. Ne istiyor benden? Tanjant alfayı. Evet, şu tanjantı istiyor ama yani o tanjantı bulacağım ama bu tanjantı bulurum. Tanjant alfa
16 bölü 32.
16 bölü 32.
Sinüs teoremi sorusu. Önce sinüs teoremini bir hatırlatalım. A bölü sin A eşittir B bölü sinüs B, C bölü sinüs C eşittir 2R. Şimdi burada bizim oran ve orantıda bir özelliğimiz var. O da şu. Yukarıda sin A artı sin B'yi vermiş ve A artı B'yi vermiş. A artı B bölü sinüs A artı sinüs B orantı sabitine eşit olması gerekiyor. Burada orantı sabitini C bölü sin C olarak almamızda bir sakınca yok. Birbirine eşit olan her şey burada orantı sabitidir. Evet, A artı B nedir? Kök 3 C. Sin A artı sin B kök 3 bölü 2 eşittir C bölü sin C. Evet, buradan C'ler gidiyor. Döndü kök 3'ler gidiyor. O zaman 2 sin C eşittir 1 oluyor. Sin C eşittir 1 bölü 2. Bu da C açısının ne olduğunu gösterir? 30 ya da 150 derece olduğunu gösterir. Aynı düzlemde bulunan A ve B noktaları arası uzaklık 21 birim. Sinüs teta 0,8 olmak üzere AB doğrusu ile teta derecelik bir dar açı yapacak şekilde bir AC ışını çiziliyor. Evet, şuradaki açı ne olacakmış? Teta. AC ışını üzerinde bulunan D noktasının A noktasına olan uzaklığı ne kadarmış? 10 birimmiş. B noktasına olan uzaklığı ne kadardır diyor. Şimdi burada şöyle bir dikindiğimizde neyi biliyoruz? Sinüs teta'nın 0,8.
8.
O zaman 6, 8, 10 direkt zaten oradaki sayı oturdu.
6, 8, 13.
O zaman şurası kaç? 6. Geriye kaç kaldı? 15. Bizden şu mesafe istiyor.
8, 15, 17.
Bu da 8, 15, 17 olur.